Çakı, çakıya da getiriyor musun?
Ya bir sürü yüzük var baba.
Yüzük mü var?
Dolu arkası.
Evet, bak Sercan.
Uuu, bir sürü.
İşte ne yüzük.
Şuraya bak sevgilim.
Bunlar yüzük değil bak ha.
Bunlar ne?
Bak şu yüzük.
Ha. Bunlar
Bunlar erkek arı. Erkek arı. Bak sen. Erkek arı bunlar. Erkek arı bunlar. Yusuf burada bir tane var. Bak Sercan. Görüyor musun? Çekebiliyor musun kızım şurada yüzüğü?
Saim getirdim.
Ver çakıyı ver.
Şu şey uzantılı olanlar değil mi?
He?
Uzantılı olanlar.
He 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 bak o yüzük işte, bak eline göster.
Şu bak göstereyim yüzük.
Kesiyor şu an baba.
Hı hı, kesti.
Bak bunun içinde süt varsa için.
Var.
Süt yoksa eskiyse içmeyin.
Süt var bak baba. El, el.
Serkan tut.
Ah.
Süt çıkıyor.